Evet arkadaşlar. Blockmango oynayacağız sizlerle birlikte. Blockmango'yu herkes biliyordur.
Son 5 dakika. Tabaklama zamanı.
Evet, gerçekten bugün sizlerle birlikte şimdi Blockmango oynayacağız. Amacımız elmas yank yapacağız. Elmas yank yaptığımızda sizlerle birlikte. Hadi bakayım.
Pardon, sırada şey var, kuşkonmaz kreması var. Şimdi detaylı anlatayım size. Kuşkonmaz kreması eklerli ve suyla dengelendi. Yandaki kemik suyu, o kemik suyun içinde de kuşkonmaz var. Ayrıca o suyla yapışık ponzu'da glazlenmiş ızgara kuşkonmazlarım var. Üstteki salatada mikro yeşillikler ve kuşkonmaz turşusu var. Pişirmeye dikkat ettim. Afiyet olsun. Hadi. Oğlum herkes sosuna soslar koymuş ya. Ben gariban gibi üstüne döktüm.
Blanch ettim şef, onları haşladım.
Tabağı nerede tabağı?
Yalnız dikkat, bu yeni tava. Benim seyirci mavi.
Oğlum ya çok sıkıcı geliyor ya. Elmas combo yapmaya çalışıyoruz burada.
Yes.
Fiyatlarla McDonald's'ta.
Benim kendi şarkım bu artık.
İçinde bol sütlü ballı krema, dışında %100 çikolata.
Bu arada daha canlı olmuyor mu chat?
Arçelik teknolojiyle hayatın kalbinde. Karşınızda Arçelik Maxifit buzdolabı. 80 santim kabinlere özel tasarımıyla büyük uyum sağlıyor.
Onun
Yeni soğutma teknolojisiyle kenarlarda boşluk bırakmadan soğutuyor.
Evet, kırdım be. Yeah.
İç açık sunuyor. Sessiz sessiz çalışıyor. Ben çok fit oldum bu Maxifit buzdolabına. Teknolojiyle mutfağın kalbinde.
Aa, bu bizden oldu. Pardon kanka, bizden olduğunu görmedim. Görünmezsin o. Şunu öldüreyim.
Burger'da buluşalım diyenlere ekonomik mix menüler büyük boy patatesi ve içeceğiyle.
Doyanın kankası, doymayanın abisi, doymak değil.
Çok yükseldim.
Evet. Yes. Jump. The fight. Arkadaşlar bu video da burada bitsin. Öbür videoda bu şeyi yapacağız arkadaşlar. Haydi yallah, görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın.
Emlak katılım şubelerine bekliyoruz.